Muğla Teşkilatı'nda sizler için, bizler için, Türkiye için çalışan diğer bayan arkadaşlarımız. Onlar da gönüllü çalışıyorlar. Gönüllerinden çok mutlular sizin burada olmanızdan dolayı. Cavidan Başkanımın önderliğinde, Birgül Başkanımızın sizi buraya getirmesiyle Muğla size ev sahibi yapmakla çok gurur duyuyoruz. Biz genel merkez olarak, biz AK Parti Kadın Kolları Genel Merkez olarak, Tayyip Erdoğan için çalışan gönüllü bayanlar olarak inanıyoruz ki biz hep birlikte Türkiye'yiz. Bir çocuk Diyarbakır'da da olsa Türk, bir çocuk Ankara'da da olsa Türk, bir çocuk Dalaman'da da olsa Türk, bir çocuk Marmaris'te de olsa Türk. Çünkü biz Türkiye Cumhuriyeti topraklarında Ay Yıldızı bayrağımızın dalgalanacağı, sizlerin mutlu, sağlıklı olarak yaşayacağı, kiminizin doktor, kiminizin öğretmen, kiminizin başbakan, kiminizin bakan olacağı Türkiye için bugün burada uğraşıyoruz. Ben çocuğumu bıraktım, sen anneni bıraktın, sen de bu projenin bir parçasısın. Ve en büyük parçası sizlersiniz çocuklar bu projenin. Çünkü biz bu yaştan sonra size devredeceğiz bu işleri. Siz bu projede dik duruşunuzla, Türkiye'yi sevmenizle, burada Ankara'dan gelen İhsan Alp'in kucağında oturmanla, onunla beraber ayrı oyun oynamanla Ankara, Diyarbakır'a gittiğinizde Türkiye'nin öbür ucunda da arkadaşlarınız olduğunu söyleyeceksiniz. Türkiye her karışıyla bizim. Türkiye bizim memleketimiz. Türkiye Türk'ten başka dostu yok. Bunu unutmayın arkadaşlar. Size evlatlarımız olarak düşen en büyük görev çok çalışmak. Çok çalışmak, çok çalışmak. Çok okuyacaksınız. Öğretmenlerinizin peşini bırakmayacaksınız. Türkiye için ben varım diyeceksiniz. Ben Türk vatandaşıyım diyeceksiniz. Dağlar sadece orman olacak. Dağlarda kötülük beslemeyeceğiz. Kalbimizde hep sevgi besleyeceğiz. Ankara'daki, Marmaris'teki arkadaşınızın elini tuttunuz siz. Bundan sonra siz tüm Türkiye'nin damarlarını tutacaksınız. Biz sizin 23 tanenizi çok sevdik. 2300 tanenizin de böyle olduğunu biliyoruz. Bundan sonra bu proje yürüyecek. Ankara'da, başka illerde ve sonuçta Diyarbakır'da da biz sizin misafiriniz olacağız. Ama bizim sizden tek isteğimiz çok çalışmanız, çok okumanız, çok çalışmanız. Çocuklar sizin çalışmak hiçbirinizin okumaktan ve çalışmaktan başka hiçbir yolunuz yok. Eğer bir kötülük varsa o cehaletten doğar. Cahil olan, başarısız olan çabuk kanar.
Siz Allah'ın izniyle okuyacaksınız. Sizin başınızda biz varız. Sizin başınızda Tayyip Erdoğan var. Atatürk'ün bizlere emanet ettiği Türkiye'yi Tayyip Erdoğan'ın açtığı yolda ve öğretmenlerinizin gösterdiği ülküyle devam edecek ve bu bayrağı siz taşıyacaksınız. Biz Türk vatandaşıyız. Ben başkanlarımın önünden söz aldım, kusura bakmasınlar, kendimi tutamadım. Ben sadece bu projeyi hazırlayan Cavidan Başkanıma, Birgül Başkanıma, Nurzile Başkanıma ve Denizli'den bize katılan misafir koordinatör başkanım Dilek Hanım'a, Nihat Başkanıma, Kadem Başkanıma ve siz tüm yönetim ve yürütme kuruluna teşekkür ediyorum ve gelen sizleri de geldiğiniz için alkışlıyorum. İyi ki varsınız. Şirin.
Evet.
Abi.